Büyük Okyanus'ta yer alan ada ülkesi Tonga'nın Hunga Ha'apai adasındaki yanardağda büyük bir patlama meydana geldi. Patlamanın ardından tsunami uyarıları gelirken dev dalgalar kıyılara vurdu. Birçok yerleşim alanı sular altında kaldı.
Avustralya'nın doğusundaki ada ülkesi Tonga'da yaşanan volkan patlaması sonrası ülkeyle iletişim neredeyse kesildi. Patlama sonrası ölü ya da yaralı olup olmadığı konusunda resmi bilgi olmazken uydu görüntülerine yansıyan patlama, Avustralya, A B D, Şili, Peru gibi ülkelerde tsunami'ye neden oldu. Uzmanlar böyle bir patlamanın bin yılda bir görülecek olay olduğunu belirtti. Pasifik Tsunami Uyarı Merkezi tehdidin azaldığını, ancak kıyı bölgelerinin güçlü ve alışılmadık akıntılara karşı hazırlıklı olması gerektiğini belirtti. Nuku'alofa'nın altmış beş kilometre kuzeyindeki Hunga Tonga Hunga Ha'apai'nin patlamasından sonra adaya boyu bir metreyi aşan dalgalar vurdu. Sosyal medyadaki görüntülerde suyun kentteki bir kiliseyi ve evleri sürüklemesi görülüyor.